İyi günler değerli takipçilerim. İzmir, Menderes, Ahmetbeyli Mahallesi'nde bin iki yüz kırk iki metrekare tek tapu, müstakil tapu, muhteşem ormanın içinde bir arazimizin tanıtımını yapmak için geldik. Bakın ana yola yakın olması, denize üç kilometre mesafede, denize yakın olması, Menderes merkeze yakın olması, Kuşadası yolu üzerinde olması, Gümüldür Özdere yolu üzerinde olması çok büyük bir avantaj. Tek tapu, bin iki yüz kırk iki metrekare, muhteşem bir arazi. Buralarda tepsi gibi düz, böyle ormanın içinde, doğanın içinde, bu kadar geniş, uygun fiyatlı böyle araziler bulunmuyor efendim. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bakın tekrarlıyorum. bin iki yüz kırk iki metrekare, ormanın içinde, ağaçların içinde, hemen ana yola yakın, denize üç kilometre mesafede. Şu konum olarak gerçekten çok güzel bir konumda. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bakın arkaya kadar bahçemiz devam ediyor. Bu arkalarda komple orman manzarası var. Ana yol dibinde, yan tarafta meyve ağaçları var. Buraya gelirsen çok güzel lüks villalar yapılmış. Sağlı sollu ormanın içinde çok güzel villalar var. Ormanın içinden geçerek geliyorsunuz. Çok güzel bir doğadan geliyorsunuz. Deniz hemen ayaklarınızın altında, üç kilometre aşağıda çok güzel bir kumsalı var. Maydanoz koyu var, Ahmetbeyli koyu var. Buradan Kuşadası'na da gidebilirsiniz. Özdere, Gümüldür'e de gidebilirsiniz. Seferihisar'a da gidebilirsiniz. Havalimanı çok yakın. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. İrtibat numaramız sıfır beş yüz elli iki iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi üç. Siz değerli müşterilerimizi İzmir, Menderes, Ahmetbeyli Mahallesi'nde bekliyoruz efendim. İyi günler dileklerimle. Esen kalın, hoşça kalın efendim.